Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, şoka gidiyoruz. Şoka e, saksı, e, toprak falan geldi. Bunları inceleyeceğiz. Hemen gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şoka geldik. Hemen şurada bir saksı karşılıyor bizi. Bakın burada. Burada bu şekilde saksılar var. Bunlar böyle menekşeler için falan gayet uygun saksılar. Alabilirsiniz. Ne kadarmış hemen şöyle bakalım. E, dört no'su on T L'ymiş arkadaşlar. Bir dakika, şurası on lira. Bu da no bir bu galiba. Bu da e, iki doksan dokuzmuş. Ben bunlardan bir tane almayı düşünüyorum. İsterseniz bir tane renk seçeyim ben. Arkadaşlar ben bu saksıyı aldım. İçeriye de bakalım. Belki başka da vardır ama ilk önce şunları da tanıtmak istiyorum. Şöyle saksılar gelmiş. Papatya saksılar. Ama çok fazla büyük olduğu için ben bunlardan alamayacağım. İçeride belki daha küçükleri vardır. Bunlar da dört buçuk lira arkadaşlar. Ben şunu alayım. Bu da arkadaşlar üç buçuk T L. Bu. No iki olan. İçeriye de bakalım. Ha, ondan önce bir de bakın. Burada şöyle uzun saksılar da var. Böyle balkonda biber falan fidelemeye gerçekten güzel olur. Şöyle içeriye gidelim. Bu arada bakın şunlar geliyordu. Bu şekilde. İçeride belki vardır daha çeşitleri. Hemen gidelim. Arkadaşlar bir de böyle toprak gel- gelmiş. Hemen şöyle toprak, bakın burada bir delinmiş. Hemen toprağı göstereyim. Ben böyle gördüğünüz gibi karışımlı bir toprak. Ama ben böyle e, bu marketlerden aldığım toprakları kullanmıyorum ama siz bilirsiniz, böyle domates fidelemeye gayet güzel ama iç mekan bitkiler için bence çok uygun değil. Solucan gübresi gelmiş bakın. üç kilo. Bunu da solucan gübresi toprağıymış. Bu bilmiyorum, ben bunu da almayı düşünmüyorum. Hemen içeriye gideceğim. Hemen şöyle geçelim diyoruz. Bahçe sulama hortumları gelmiş. Şöyle üçlü sukulent saksıları. Ben pek bunları tavsiye etmiyorum çünkü altları delik olmadığı için pek iyi olmuyor. Burada bu şekilde böyle araç gereçler var. Çekiç falan. Burada şöyle eldivenler var. Budama makası var. Şurada bakın istediğim saksılardan var. Bunlardan alacağım. Burada böyle e, demirlere asılan saksılardan var. Alabilirsiniz. Bakın şöyle daha büyüğü var.
Bu da daha büyüğü. Bu ne kadarmış? Bu büyük olan yedi lira. Bu arkadaşlar on iki lira. Bu hortum burada yazmıyor ama ha varmış. kırk lira. Ee, şöyle ben bunu aldım biliyorsunuz. Alacağım. Bunlar arkadaşlar hmm, hemen bakıyorum. Bunlar yazmıyor ama bilmiyorum tam olarak. Şunlar şunlar arkadaşlar ee, görüyorsunuz iki lira. Bu da daha küçüğü sekiz lira. Şu şekilde alabilirsiniz. Gayet uygun fiyat arkadaşlar. Ha, bir de burada böyle sukulent saksıları var. Ben hemen bunlardan seçeceğim, alacağım. Arkadaşlar ben bir bunu aldım, bir bunu aldım, bir de bunu aldım. Hemen alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eldiven, bir saksı, bir de papatya saksı aldım. Ve e, gidiyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ee, görüşürüz arkadaşlar diğer videomda. Bu arada böyle videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız da yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.